Soğuk bir İstanbul sabahından herkese merhabalar. Ters Köşe Sokak röportajlarımızda bugünkü durağımız Eyüp. Bakalım bugün bizlere kimler eşlik edecek? Hadi başlayalım. Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Gündemi takip ediyor musunuz?
Kolay kolay takip edemiyorum.
Yani ara sıra.
Peki gündem dediğimizde aklınıza neler geliyor?
Hastalık, deprem, siyaset, ekonomi.
Son günlerde olan Elazığ depremi geliyor.
Haberler, ondan sonra işte teknoloji, üretilen şeyler, üretilmeye çalışan şeyler gibi gibi.
Peki gündeminizi değiştirmemizi ister misiniz?
Ne tür mesela? Nasıl?
Teknolojik mesela.
Teknoloji olabilir.
Amerika'nın ünlü yoğurt markalarından Chobani'nin kurucusu kimdir biliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Yani biz kendi ineklerimizden, sığırlarımızdan sağırıp annelerimizin, babaannelerimizin yaptığı yoğurtları yediğimiz için Amerika'nın yaptığı yoğurt markasının kimin olduğunu değil bilmek, hayal bile edemem.
Bilmem onu. Ama yoğurdun Türk e, ürünü olduğunu, dünyaya Türkiye'den yayıldığını ve yoğurdun e, Türkçe bir isim olduğunu biliyorum. Yani yoğurt ve ayranın bizim öz milli e, bir ürünümüz olduğu gururunu yaşıyorum. Amerikalı yoğurt markası bizim yoğurdumuzu almış, kendi markasını basmış.
Chobani.
Ne güzel. Bizim yapamadığımızı yapmış yani.
Kimdir?
Biliyorum, Hamdi Ulukaya.
Peki Hamdi Ulukaya tarafından kurulmuş bir dünyadaki ilk robot otel nerede açılmıştır?
Ee, Japonya.
Evet, doğru cevap.
Dubai olabilir mi?
Yok, daha böyle Asya.
Çin,
Bunlar da çekik gözlü ama Çin yok.
Kore, Tayland,
Yok değil. <laughs> Japonya.
Japonya.
Evet, Japonya.
Japonya'da.
Evet, Japonya.
Robot oteli bilmiyorum ama artık restoranlarımıza da robot garsonlar geldi. Onları gördüm birkaç yerde, çok memnun oldum.
Peki bir ülke tahmini yapabilir misiniz?
Japonya olabilir.
Evet. Sosyal medyada da çok fazla karşımıza çıkan siber saldırı diye isimlendirdiğimiz saldırı nedir biliyor muyuz?
İnternet saldırısı.
Yani
İnternet üzerinden bilgisayara, telefona, kameralara iletişime geçerek milletlere e, nasıl desem para hesaplarından hesaplarına çalabiliyorlar. Aynen.
Ee, siber saldırı bilgisayarlarda yazılım üzerinde e, ülkelerin birbirine yaptıkları, mesela oradan örnek verebiliriz mesela. Mesela Rusya'nın genelde yaptığı bir şey. E, ülkelerin e, yazılım sistemlerini e, kodlarla donanım üzerinden de birazcık çökertme yöntemi.
Sosyal medya zorbalığı, Instagram mesela hackerlık.
e, mesela daha böyle tanımsal bir yaklaşım yapsak.
Hmm, Yani mesela Instagram'a, sosyal medyaya erişimimizin, erişimimizin engellenmesi.
Siber saldırı hakkında bir fikrim var. yirmi yıl önce ben de ufaktan bir hackerlık deneyimim olmuştu. Çok keyifli bir şey olmasa da, hackerlık doğru bir şey olmasa da tabii ki e, gerekiyor bazen. Bazen.
Peki tam olarak siber saldırının tanımını yapabilir misiniz?
Yapabilirim tabii. Sonuçta Amerika'da seçimleri etkileyebilecek kadar e, güçlü bir e, saldırı yöntemi. Tabii dünyada bunlara başvuruluyor. Biyolojik silahlar, e, yeni başladı iklim silahları ve siber saldırılar.
Hı hı.
Bunlar yeni trend savaşlar. Artık savaşlar böyle yürüyor herhalde.
Soğuk savaş. Baş...
Yani olsun, onun fikri de güzeldi de şey, internet üzerinden siber saldırı, hackerlar. İşte açığı bulup oradan girip her türlü bilgisayar sistemini ele geçirme vesaire vesaire.
Siber saldırı birbirine hastalık geçenler, geçen değil mi?
Yok.
Siber saldırı. Ha yok, başka bir şey mi?
Siber saldırı hacker diye adlandırdığımız zararlı kullanıcıların internet siteleri veya bilgisayarları e, hackleyip içerisindeki bilgileri sızdırmak.
He, he. Bilgileri sızdırma. Onu, onu bilmiyorum.
Aynen. Peki dünyada en az yakan iki araba markası desek?
Volkswagen, diğerini bilmiyorum.
Evet.
Zannederim e, Volkswagen ve Ford olabilir.
Renault. Bir, ikincisini bilmem. Renault'un çok az yaktığını biliyorum ama.
Ben kendimden örnek verirsem Tofaşçıyım. Bir Tofaş, bir de Albea. Daha azını bilmiyorum, duymadım.
Araştırmalarıma göre ve kullandığım araçlara göre en az yakanlardan bir tanesi şu anda Renault.
Hı hı.
Ve ikincisine de Citroen grubunu koyuyorum ama yani bunlar benim kullandığım arabalar.
Fiat Albea. Tofaş, L P G.
E, muhtemelen söyledikleriniz de az yakıyor ama bizde Volkswagen Polo ve Peugeot iki yüz sekiz geliyor. Yeni olan otuz futbol sahası büyüklüğünde dev teleskop nerede üretilmiştir?
<laughs> Güzel bir soru. Ee, bir gene Asya ülkelerindense ya Çin'dir ya Japonya'dır.
Gene Asya ülkeleri. Evet.
İkisinden bir tanesidir muhtemelen.
Çin.
Ya ben bunu izledim de ya. otuz
otuz futbol sahası büyüklüğünde.
büyüklüğünde ne üretilmiş?
Dev teleskop.
B teleskop.
Dev.
Dev teleskop.
Evet. Dünyanın en büyük teleskobu.
Amerika'da. Amerika mıydı?
Yok değil.
Japonya.
O da değil.
Çin.
Evet.
Çin'de.
Evet, Çin'de.
Ya duydum da unuttum ben bunu.
Ha, onu geçen haberlerde gördüm.
Evet.
Çin'deydi sanırım.
Çin.
Evet, peki ismini biliyor muyuz?
F E S sanırım.
Ee, ismi Gökyüzü olarak geçiyor.
Şöyle diyeyim, ben onu en son sosyal medyada görmüştüm ama şu an aklıma gelmiyor.
Evet.
Duydum e, ama unuttum. Yeni Zelanda olabilir mi?
Yok.
Ee, Güney, Güney, Güney bir şey. Güneyli bir ismi vardı ülkenin. Değil mi?
Kore mi diyorsun?
Yok, hayır. Ee, Amerika'nın sömürdüğü bir ülkeydi. Adında Güney geçiyordu. Neresi? Çin. Çin.
Evet. Peki ismini biliyor musunuz?
Hayır.
Gökyüzü isminde.
Evet.
Peki dünya genelinde en çok indirilen üç uygulama desem?
YouTube, Google ve Facebook'tur herhalde.
WhatsApp, Instagram, Twitter.
Ben bire Instagram'ı koyarım. Ee, çok bilmiyorum aslında ama Instagram, Twitter olması lazım ilk ikinin. Üçüncüyü, üçüncüyü bilmiyorum.
Clans of Clans, P U B G.
<laughs> Başka?
Ya,
Oyun olarak mı sosyal medya?
Hepsi karışık.
valla.
Daha kolay WhatsApp,
Ha, Instagram, Twitter.
Instagram.
Yani muhtemelen saydığımız her şey çok indiriliyor ama başta Facebook geliyor, daha sonra TikTok ve WhatsApp geliyor. Röportajımız bitti. Bize katılım sağladığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Röportajımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ters Köşe Sokak röportajlarımızda bir bölümün daha sonuna geldik. Eyüp sokaklarında bizlere yardımcı olan herkese çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.